Sorumlu bir köpek sahibi köpeğini asla sıcak asfaltta yürütmez. Ayakkabılarınız sizin ayaklarınızı korur fakat kaldırım ve asfalt köpeklerin patilerini yakabilir. Yani sıcak havalarda mümkün olduğunca çimli bölgeleri kullanmayı tercih edin. Yaz geldiğinde köpeğinizi tıraş ettirmek isteyebilirsiniz. Ne de olsa bu kadar fazla tüy nedeniyle bunalıyordur, değil mi? Fakat birçok insanın atladığı bir nokta var. Köpeklerin kürkleri derilerini güneş ışığından korur. Yani bu koruyucu katman olmazsa ciltlerinde güneş yanığı olabilir. Eğer her gün aynı sıkıcı yürüyüş rotasını kullanmazsanız köpeğiniz size minnettar olacaktır. Köpekler meraklıdır ve yeni şeyler öğrenip keşfetmeye bayılır. Bu nedenle farklı rotalar tercih ederek tüylü dostunuzun hayatını daha heyecanlı ve daha ilginç hale getirebilirsiniz. Köpeğiniz yanlış bir hareket yaptıktan sonra onu sevgiye boğarsanız kafasını karıştırmış olursunuz. Halbuki doğruyu ve yanlışı öğrenmesi gerekir. Fakat bir şey yapmamasını istedikten hemen sonra ona sarılıp sevgi gösterirseniz bunu başaramaz. Bu nedenle negatif davranışlarını ödüllendirmeyin, yoksa kuralları asla öğrenemez. Sorumlu bir sahip asla köpeğinin dişlerini ihmal etmez. İstatistiklere göre her 6 köpek sahibinden 5'i köpeğinin dişlerini fırçalamanın önemli olmadığını düşünüyor. Bu nedenle köpeklerin %65'inden daha fazlası diş hastalıklarıyla mücadele ediyor. Muhtemelen hiçbir köpek dişinin fırçalanmasından hoşnut kalmaz. Üstelik bu oldukça fazla zaman alıcı bir şeydir. Fakat minik arkadaşınızın dişlerini haftada 3 kez fırçalayarak daha sağlıklı dişleri olmasını sağlayabilirsiniz. Köpeğiniz ağzında bir dal parçası taşırken koşmasına izin vermeyin. Köpeklerin çoğu yakalamacı oynamayı sever. Bu nedenle ağızlarında bir dal parçasıyla koşturup dururlar. Fakat veteriner hekimler bu tür oyunların kötü sonuçlanabileceğini söylüyor. Çünkü dalın bir ucu toprağa saplanırsa köpeğinizin ağzı yaralanabilir. Bu nedenle plastik bir topla oynamak çok daha güvenli bir yöntemdir. Hiçbir sorumlu köpek sahibi tüylü dostunun tırnaklarını kesmeyi unutmaz. Köpekler dışarıda yürürken sert zemin tırnaklarını törpüler. Fakat günlerinin çoğunu evde geçiriyorlarsa tırnaklarını kesmeniz gerekebilir. Tıpkı kendi tırnaklarınızı kestiğiniz gibi. Yoksa kaşınırken kendilerini yaralayabilirler. Ayrıca uzun tırnaklar yürümelerini de zorlaştırır. Köpeğinizin oyuncakları çiğnemesine izin vermeyin. Köpeklerin oldukça güçlü dişleri vardır ve kauçuk ya da plastiği parçalamak onlar için kolaydır. Eğer bunlardan birini yutarlarsa sindirim sistemleri tıkanabilir. Bu nedenle çiğneyebilecekleri özel oyuncaklar satın almanız daha sağlıklı olacaktır. İyi bir köpek sahibi ne zaman kararlı olması gerektiğini bilir. Yavru köpekler inanılmaz derecede şirindir fakat bu evin altını üstüne getirebilecekleri anlamına gelmemeli. Köpeklerin kurallara ihtiyacı vardır. Yani gerektiğinde kararlı ve net olmalısınız. Elbette bunu köpeğinize hiçbir şekilde zarar vermeden ve onu korkutmadan yapmalısınız.
Sorumlu bir köpek sahibi köpeğini aşırı beslememesi gerektiğini bilir. Evet, size o masum bakışları atsa bile kendinize hakim olmalısınız. Çünkü bazı köpekler yemek yerken ne zaman duracaklarını bilemez. Bu nedenle köpeğinizin günde kaç kaloriye ihtiyacı olduğunu ve ne kadar egzersiz yaptığını hesaplamalısınız. Hava soğukken köpeğinizi dışarıda bırakmayın. Evet, onları koruyacak bir kürkleri vardır ancak eğer hava sizin için soğuksa onun için de soğuk demektir. İyi bir köpek sahibi köpeklerin yukarıdan ve başlarının üzerinden sevilmekten, hatta dokunulmaktan bile hoşlanmadığını bilir. Çünkü bu açıdan elinizi göremezler ve ani bir dokunuş onları ürkütmeye yeter. Elinizi görebileceği bir açıdan severseniz onu daha mutlu edeceğinizi unutmayın. Yorgun köpek mutlu köpektir. Fakat bunu abartmamaya dikkat edin. Köpeğiniz oyun oynamayı sevse de çok çabuk ısınabilir. Onun çok fazla eğlendiğini görseniz bile arada mola vermeyi ihmal etmeyin. Sorumlu bir sahip köpek sahiplenmeden önce banyosunu köpek dostu hale getirir. Banyolardaki birçok temizlik ürünleri köpekler için zehirli olabilir. Ayrıca büyük bir köpeğiniz varsa klozetin kapağını daima kapalı tutmayı unutmayın. Çünkü buradaki su kesinlikle temiz değildir. Yaptığınız yemekleri köpeğinizle paylaşmak normal bir şeymiş gibi gelebilir. Fakat piyasada köpek mamalarının olmasının bir sebebi var. Bu mamalar köpeğinizin ihtiyaç duyduğu tüm besinleri içinde barındırır. Ayrıca sizin yediğiniz yemeklerden bazıları köpekler için zehirli olabilir. Kuru üzüm, üzüm, sarımsak ya da maya bunlardan sadece birkaçıdır. Keza çikolata köpekler için çok zararlıdır. Güneşli bir günde köpeğinizin de sizin gibi güneş kremine ihtiyacı vardır. Bu koruma olmadan güneş yanığı olabilirler. Elbette tüysüz köpekler tüylü ve pofuduk olanlara kıyasla daha fazla risk altındadır. Ayrıca ince veya beyaz kürklüler ve burnu ya da göz kapakları açık renkte olanlar için de geçerlidir. Ancak hiçbir zaman kendi kullandığınız güneş kremini köpeğinize sürmeyin. Bunlar çok zararlıdır. İnternet üzerinden köpeklere özel birçok güneş kremi bulabilirsiniz. Köpeğinizi tıraş etmeyi unutmayın. Tüyleri kısa bile olsa zaman zaman uçlarından biraz almanız gerekebilir. Ayrıca köpeklerin düzenli aralıklarla yıkanması da şarttır. İyi bir köpek sahibi tüylü dostunu arabaya bindirdiğinde pencereleri sonuna kadar açmaz. Köpeğiniz bu durumdan her ne kadar memnun görünse de dışarıya kolayca atlayabilir veya keskin bir virajda ya da sert bir tümsekte arabadan düşebilir. Hatta ani bir frende canı dayanabilir. Köpeğinizle göz göze gelebilirsiniz fakat bunu uzatmayın. Uzun süreli göz teması kurmanız durumunda kendisine meydan okuduğunuzu düşünebilir. Yediğiniz elmanın artanını köpeğinize vermeyin. Elma çekirdeklerinin içinde siyanür bulunur. Siyanür fazla miktarda alınması durumunda hayati tehlike oluşturabilir. Diğer yandan elma dilimleri tamamen zararsızdır. Köpeğinizin bir kediyle beraber yaşayamayacağını düşünmeyin. Başlangıçta birbirlerine karşı çok sıcakkanlı davranmayabilirler. Fakat bu siz evde yokken birbirlerine zarar verecekleri anlamına gelmez. Sadece alışana kadar gözünüzü üstlerinde tutmayı ihmal etmeyin. Zamanla benim kedim ve köpeğim gibi kanka olabilirler.
Köpekler özellikle sıcak günlerde ve yorucu aktivitelerden sonra çok fazla suya ihtiyaç duyar. Köpeğinizin her zaman temiz suya erişebilmesi gerekir. Aksi halde sıcak çarpması yaşayabilir. Sorumlu bir köpek sahibi evcil dostunu asla arabada tek başına bırakmaz. Hava her ne kadar serin gibi görünse de güneş çıktıktan sonra aracınız dakikalar içinde ısınır. Ter bezleri olmadığı için köpekler sıcağa biz insanlardan daha fazla duyarlıdır. Dışarı çıktığınızda köpeğinizin sizi çekmesine izin vermeyin. Unutmayın, siz onu gezdiriyorsunuz, o sizi değil. Bu sayede yetkinin kimde olduğunu fark edecektir. Üstelik yürüyüşleriniz çok daha kolay ve keyifli olacaktır. Havalar ısınıp bunaltıcı bir hale gelmeye başladığında köpeğinizin su kabına biraz buz atabilir ya da köpeğinize oynaması için buz küpleri verebilirsiniz. Fakat köpeğinizin buzu çiğnemesine izin vermeyin. Çünkü bunu yaparak dişlerini kolayca kırabilir. Özellikle azı dişleri çok hassastır. Tüylü dostunuz çiğnemekten vazgeçmiyorsa soğuk su verebilir ya da tatlı patates veya havuç gibi köpek dostu donmuş gıdaları tercih edebilirsiniz. Köpeğinizi görmezden gelirseniz onu kesinlikle mutsuz edersiniz. Köpekler ilgiye bayılır ve yalnız başına kalmaktan hiç hoşlanmaz. Evdeyken meşgul olduğunuz zamanlarda köpeğinizin biraz huzursuz ve stresli olduğunu fark etmiş olabilirsiniz. Bu nedenle onunla ilgilenmeyi ihmal etmeyin. Çocuklarınız varsa köpeğinizle oynadıkları zaman gözünüzü üstlerinde tutun. Özellikle küçük çocuklar yeterince nazik davranamayabilirler. Sorumlu bir köpek sahibinin başlıca görevlerinden biri tüylü dostuna uygun olan tasmayı bulmaktır. Bu tasma ne çok sıkı ne de çok büyük olmalıdır. Köpeğiniz onu gün boyunca rahatça takabilmelidir. Ayrıca bazı dikenli tasmaların köpeğinizin gergin olmasına sebep olabileceğini de unutmayın. Bir köpek sahibinin yapması gereken başlıca şeylerden biri köpeğin vücudunda kene olup olmadığını kontrol etmektir. Böcekler köpeğinizi sadece dışarıda değil, evinizdeyken de ısırabilir. Hayvanın derisine yapışan keneler ise onu sadece huzursuz etmekle kalmaz, hasta olmasına da yol açar. Kendi mahallenizde olsanız bile köpeğinizi tasmasız bir şekilde dolaştırmayın. Tüylü dostunuz kaybolabilir, çalınabilir ya da trafiğe çıkabilir. Bu nedenle serbestçe koşup oynayabilmesi için etrafı çevrili kapalı bir alan tercih edin. Bu çok daha iyi olacaktır. Sorumlu bir köpek sahibi şekerleme, sakız ve diş macunu gibi ürünleri köpeğinden uzakta tutar. Tüm bu ürünler ksilitol adlı bir tatlandırıcı içerir. Bu madde köpekler tarafından tüketildiğinde hayvanın vücudu insülin salgılamaya başlar. Bu da kötü sonuçlar doğurabilir.